Bahçe Delisi'nden herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Sasso tavuklarımı tanıtacağım. Sasolar nasıldır? Nasıl bir cinstir? Yumurta verimi nasıldır? Etlik midir? Değil midir? Tavukları nasıldır? Horozları nasıldır? Kaç ayda yumurta verirler? Tüm bilgileri sizlerle paylaşacağım. Şuradan astroplarım, oradan geçelim. Şöyle astroplarımız var, görüyorsunuz. Sasoların bölümüne geçelim arkadaşlar. Ben bunları cins cins ayırdım. Şimdi arkadaşlar sasolarımız burada. 10 tane dişimiz, bir tane erkeğimiz var. Horozumuz burada. Horozumuz 1 yaşına yakın. Şimdi arkadaşlar saso tavuklar yaklaşık 5,5-6 aylıkken yumurta verirler. Horozlarımız 5 kiloya kadar çıkabilirler. Tavuklarımız 4 kiloya kadar çıkabilirler. Yem tüketimi aşırı fazladır arkadaşlar bu sasoların. Çok iyi yem tüketiyorlar. Yumurta olarak besleyecekler, yani yumurta almayı düşünenler arkadaşlar, sasoların yumurtaları, ilk kılavuzları ben aldım arkadaşlar. İlk kılavuz 71 gram, çok ağır, güzel. Bakın şurada tintetlerimiz var. Tintetlerimiz bir aydır yumurtluyor. Onların yumurtaları 64-65 gram, yani large beden. Sasolarımız ilk kılavuz olmasına rağmen 71 gram yumurtladılar arkadaşlar. Gayet güzel, fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. Yumurta verdikten 3 gün geçti, hala yumurta vermediler. Bunların da böyle bir özelliği varmış. Sasolar çift sarılı yumurta verir mi diye merak edenler için ilk kılavuz yumurtalar çift sarılı değildi ama sarısı çok iriydi arkadaşlar. Yani yumurtanın ağırlığını bayağı bir hissediyorsunuz. Arkadaşlar benim kendi tecrübelerim, ben yaklaşık bir yıldır saso bakıyorum. Bir 25 tane almıştım. Civciv olarak horoz çıktılar. Sonrasında yarka olarak saso aldım. 10 tane. Bunlar tavuk çıktı. Şimdi seslerden de anladığınız gibi gıgıl diyorlar arkadaşlar. Gık gık diye ses çıkarıyorlar. Yani yumurta sesi bunlar. Tavuk olduğunu gösteriyor. Arkadaşlar yumurta için besleyeceklere açıkçası önermiyorum. Neden derseniz, çünkü yumurtalarda arkadaşlar yumurtayı az veriyor. Yani çok yumurtadan verim alamazsınız. Yumurta için besleyecekseniz köy tavuğu, tintet, özellikle de astrop arkadaşlar inanılmaz yumurta veriyorlar. Bakın yarkalarımız burada. Orijinal Alman astroplarımız. Bir tane aralarında Blue Astrop var. Arkadaşlar şöyle de kendi kuluçka makinemden çıkardığım Köy civcivleri ve tintetlerimiz var. Arkadaşlar yumurta ihtiyacı olan, İzmir içerisinde yumurta ihtiyacı olan veya civciv ihtiyacı olan, kuluçkalık astrop yumurta ihtiyacı olanlar açıklama kısmına mail adresimi bırakıyorum arkadaşlar. Mailden iletişime geçebilirsiniz. Sasolarımızda diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Etlik olarak beslenebilir. 4 ayda 4 kiloya geliyorlar. İyi beslerseniz çok güzel etlik oluyorlar. Ama yumurta veriminde açıkçası mesela ben tintetlere fazla yem vermiyorum. Ona rağmen hemen hemen her gün yumurta alıyorum. Fakat sasolarda böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Sasolar bakın görüyorsunuz. Yani 2 saat önce yem bıraktım. Yemi hala yiyorlar. Hiç doymuyorlar arkadaşlar bunlar. Ama şöyle bir şey var. Ya sessiz olsun bana hayvanlar, işte böyle dağa taşa uçmasın, duvarlara tırmanmasın diyorsanız sasolar ağır hayvan. Bunun için ideal. Fazla uçamıyorlar. En fazla yarım metreye kadar çıkabiliyorlar. O da gayet ideal. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sasolarla ilgili merak ettiğiniz konular varsa yorum kısmına yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Herkese selam ve sevgilerle.